Tarihçilerin kutbu olarak nitelendirilen, dünyada ilim alemine yön veren hocaların hocası merhum Profesör Doktor Halil İnalcık'ın vefatının dördüncü yılına geldik. Peki İnalcık Hoca nasıl oldu da tarihçilerin kutbu diye anıldı? Ortaya koyduğu ilmi çalışmalarla sadece Türkiye'nin değil, dünyanın da en saygın tarihçileri arasında yer alan İnalcık, yedi Eylül bin dokuz yüz on altıda İstanbul'da dünyaya geldi. İlk ve ortaokulu Ankara ve Sivas'ta okuyan İnalcık, liseyi Balıkesir Necati Bey Muallim Mektebi'nde tamamladı. Lisans eğitimini bin dokuz yüz otuz beşte Ankara Üniversitesi Dil, Tarih ve Coğrafya Fakültesi'nde yapan İnalcık, Yeni Çağ Tarihi bölümünde yaptığı bir çalışma ile Profesör Doktor Fuat Köprülü'nün dikkatini çekti. bin dokuz yüz kırk yedi yılında Türk Tarih Kurumu üyeliğine seçilen usta isim, bin dokuz yüz kırk dokuzda ders verdiği üniversite tarafından İngiltere'ye gönderildi. bin dokuz yüz elli ikide Viyana Bozgun Yıllarında Osmanlı-Kırım Hanlığı İşbirliği teziyle profesörlük unvanını alan Halil İnalcık, A B D'de Osmanlı-Türk tarihi araştırmalarının gelişimine büyük katkı sağladı. Öğrenci olarak girip hocalık yaptığı Ankara Üniversitesi'nden bin dokuz yüz yetmiş ikide emekli olan İnalcık, Chicago Üniversitesi'nde Osmanlı Tarihi Kürsüsü'nü kurdu. Chicago Üniversitesi'nde de bin dokuz yüz seksen altıda emekliye ayrılan İnalcık, bin dokuz yüz doksan üç yılında Bilkent Üniversitesi'nde tarih bölümünü kurarak yirmi üç yıl boyunca yüksek lisans ve doktor öğrencilerine seminer dersi verdi. iki bin üç yılında aynı üniversitede Center for Ottoman Studies adlı bir merkez kuran İnalcık, yıllardan beri çeşitli arşivlerden topladığı belge ve defterlerin kopyalarını, yarım kalmış araştırma metinlerini, binden fazla ayrı basımı ve diğer materyalleri bu merkeze bağışladı. Dünyanın sayılı bilim insanları arasında gösterilen İnalcık, Cambridge Uluslararası Biyografi Merkezi tarafından dünyada sosyal bilimler alanında sayılı iki bin bilim insanı arasında gösterildi. Birçok üniversiteden Fahri Doktor unvanı alan usta tarihçi, iki bin ikide İslam Konferansı Teşkilatı tarafından teşekkür plaketi ve Kültür Bakanlığı iki bin iki Kültür ve Sanat Büyük Ödülü'ne layık görüldü. yirmi beş Temmuz iki bin on altıda Ankara'da tedavi gördüğü hastanede vefat eden İnalcık'ın cenazesi, Bakanlar Kurulu kararıyla çok sevdiği Padişah Fatih Sultan Mehmet'in de türbesinin bulunduğu Fatih Camisi haziresine defnedildi. İnalcık'ın mezarı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla geleneksel Osmanlı ulema kabri şeklinde yapıldı.